Topçuklar.
Bunlar da Ece çikolatadır herhalde. Ya ortası bitter çikolata işte. Geri kalanı sağdan soldan toplama PC yani.
Onun şeyi sandım abi. Pastaneden aldın sandım yani. Öyle şey duruyor.
Bunu mu?
Evet.
Tabii canım.
İyi dizayn edilmiş. Arkasında büyük bir beyin yazıyor.
Bu WhatsApp'ı harbi ki kullanabiliyoruz mu?
Ne bileyim ben, kullanırız herhalde. <laughs> Skype kullanırız ya en kötü hakikaten. Ne olacak?
Skype karışık ya. Al istiyorsan mumları falan.
Şunları çıkartalım, evet.
Saklayacağım mı? Şunu at da mumları sakla istiyorsan.
Saklarım ya. Şu maytabı atarım evet ama mumlar şöyle güzel.
Aynen saklarsın.
Saklarız oğlum. Anı tam bak bugünden bahane oldu. Tam konusu da açılmıştı.
Aynen.
Nereye koyayım bunu?
Şuraya as oğlum. Şurada dursun işte, çürüsün. Her açtığında.
Bunlar mı?
Hayır lan, şu matkapı. Şu.
Bunu buraya koydum.
İşte şöyle köşeye koy. Sonra şurada dursun işte.
Anladım.
Hiçbir şey olmaz orada.
Heh.
Ha.
Kimse hiçbir şey yapmaz burada. Bunları nereye koysam bir şey getireyim de.
Arkadaşlar Fırat gelmeden kaçacağım. Kaçtım. Tadım da bitsin. Bir daha geri geldiğinde beni bulamayacak. Bu da böyle bir hediyeydi. <laughs> Oğlum arkadan görmemiştir inşallah. Görmemiştir daha güzel olacak. Şimdi ölüyormuşum. Falan filan. Ferhat kabımı getir lan orospu çocuğu. Sonra getiririz.